Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş hoş geldiniz. Ömer ve Kardeş kanalında sizinle birlikte yine şarkımızdayız ama bu sefer farklı aletlerimiz yok. Yine aynı aletlerimiz. Bize bize yardım etmeye çalışıyorsanız, yani yani o, o davul aletlerini ve o şıngırak aletlerini çoklaştırmak istiyorsanız beğenin, like tuşuna basın, bir de yorum at, yorumlar basmayı unutmayın. Şimdi sizinle yeni şarkımıza başlayalım. Ama ilk önce ben e, ben yanlışlıkla bir şey onu süslemeden bir şey yapmayı unutmuşum. Bakın, özel bir şey olmuş.
Anne ne yapıyorsun sen?
Şuraya bakın bakın bakın. Şurada kapak izi gözüküyor değil mi?
Anne sen ne yapıyorsun?
O tutma yeri gözüküyor.
Ne?
İşte o yüzden siz gibi
Ne yapıyorsun sen anne?
Annem diyor bak, bağırmayın diyor. Bakın göstereyim size. Bak şurada anacığım. Nerede o? Ha, ha bak orada.
Gösterme lan.
<laughs> Gördün mü? Yemek yapıyor. Beni gösterme diyor.
İyi geldi.
Ama sizinle şimdi yeni şarkımıza başlıyoruz. Ömer ver bunu bana, sen de bu çal.
Tamam.
Ama doğru düzgün çal, tamam mı? Ben şimdi şey şarkısını söyleyeceğim. Söyleyeyim mi? Ben ilk önce ben söyleyeceğim, sonra sen, tamam mı? Söyleyeyim mi?
Tamam.
Din, din, Hanım, din, din, Hanım, sen çok kötüsün. Yemek yapamazsın. Sen yapışırsın. Yapışırsın ki. Hayır, ya, ama bana yapışmazsın. Kafamın dibinde durarsın. Sadece yapışmazsın.
Anne, anne ben de bu yapamam.
Kafamın dibinde durarsın ama yapışmazsın. Sıra sen Ömer.
Ya ama ama ben de bu yap.
Ben şarkısını söyleyeceğim, sen de böyle vur vur.
Ya ama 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 bu.
O zaman o zaman o zaman sen sen çıngırak çal, ben de Dilmen Hanım söyleyeyim. Bu sefer Ömer söylüyor ama ben şarkı söylüyorum arkadaşlar. Sakın bir daha sen söylüyorsun, Ömer'e hiç bırakmıyorsun diyorsun demeyin. Bakın bu da. Bu da benim kardeşim. <laughs> Ömer adını söyle.
Ben amayım. Şöyle şöyle kalkanım var. Şöyle annenim var.
Annemin ismi de Amine Az. Babamın ismi de Babamın ismi de Şahin Az.
Emine.
<laughs> Sıra şarkımıza geçelim. Ömer hadi. Dim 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 Dilime Hanım dim dim Dilime Hanım sen çok küçüksün. Kafamın dibinde duramazsın.
Kafamın dibinde durarsan kafam kırılır. Kafam kırılır. Kafamın dibinde durdur. Ama benim yanımda durma. Çünkü beni sinir ediyorsun. Sen <laughs> Hadi gel izleyelim arkadaşlar. Burada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bir de söylüyorum bak. Benim davul aletlerimizi çok yapmak istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Unuttum. Hadi bay bay. Şimdi siz bana yap şimdi yaptığım videoyu izliyorum. Hadi bay bay. Görüşürüz.